Bu Ali Koç'la başarı bekleyenlerin yine hüsran yaşadığı bir gece oldu. Fenerbahçe Portekiz'de yılların hasretini çektiği Şampiyonlar Ligi maçında yenilerek geri döndü. 7 yıldır başarısızlık yaşatan Ali Koç başkanlığında Sarı Lacivertlilerde böylelikle Mourinho'nun geleceği de tartışılmaya açıldığı gibi Barış Alper Yılmaz Fenerbahçe konuşmaları düştü. Neler mi oldu? Evet, öncelikle zahmet olmazsa bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve ilk olarak Başkan Ali Koç öyle bir transfer başarısı gösterdi ki dillere destan. Şöyle ki yönetim Kerem Aktürkoğlu'nu hemen bitirmek yerine birkaç milyon euro daha uygun almak için işi uzatmışken şimdi Kerem'in Fenerbahçe'ye attığı golle elenerek Şampiyonlar Ligi'nden gelecek 29 milyon eurodan olduğu gibi bu parayı Benfica'ya kazandırdı ve ayrıca Kerem'e vereceği 22,5 milyon euroyla da Portekizlilere iyi bir kazanç sağlattırmış oldu. Rakip takım Osimhen'leri, Bissouma'ları, Sane'leri alırken Fenerbahçe Başkanı haftalardır bir Kerem'i indiremedi. İndireceği de meçhul. Belki de Fenerbahçe camiasının en büyük sorunu da bu başkan ve ekibiyle bir başarının geleceğini, şampiyonluk yaşanacağını sanıyor olması. Mourinho da o kadar yapılan transferlere rağmen nasıl becerdiyse İsmail Kartal'ın makina gibi işleyen takımını yoğurdu yoğurdu, top oynayamaz bir takım haline getirdi. Portekizli hoca hiçbir derbiyi kazanamadığı gibi hiçbir final maçında da galibiyet alamadı. 10 kişi eksikken rakip takımları silip süpüren İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'sinden 10 kişi eksikken rakibine karşı yenilgiden kurtulabilen bir takıma dönüştü. Ancak şu da var ki Fenerbahçe'de muhalefetin yapması gerekenleri Jose Mourinho yapıyor. Portekizli teknik adam Haziran'da seçim olursa transfer aksar diyerek seçimi Eylül ayına sarkıtan ancak transferleri bitiremeyen Ali Koç yönetimine ne Hakan Bilal Kutlualp'in ne de Saadettin Saran'ın yapamadığı muhalefeti hoca yapıyor. Galiba bu Ali Koç'u Mourinho götürecek. Öyle ki Mourinho Benfica maçı öncesi basın toplantısındaki konuşmasıyla görevi başındayken açık bir şekilde Kerem Aktürkoğlu'nun transferini düşünmüyorum. Kulübün bu iki Benfica maçı için bana daha fazla imkan sağlamak adına ekstra bir çaba sarf ettiğini de düşünmüyorum. Eğer Şampiyonlar Ligi benim kulübüm için hayati öneme sahip olsaydı Feyenoord'la Benfica arasındaki süre zarfında bir şeyler yapılmış olurdu diyerek Ali Koç ve yönetimini dünyaya rezil eden ilk Fenerbahçe teknik direktörü oldu.
Kulüp bu organizasyona katılmaya yeterince önem vermiyor diyerek Ali Koç ve yönetimini dünyaya rezil eden ilk Fenerbahçe teknik direktörü oldu. Ayrıca Fenerbahçe Kulübü futbolcuların Benfica maçına giderken Ali Koç'un futbolcularını uğurlamasını yayınlayıp Mourinho'ya yer vermemesi de zaten bir şeylerin olacağının göstergesi. Yerel basındaki önemli isimlerin düşüncelerine bakılacak olursa artık Mourinho bu şekilde Fenerbahçe'de devam edemeyeceği yönünde. Öyle ki Levent Ümit Erol, Lüe TV'de hocaya verdi veriştirdi. Defolup gitmesi gerektiğini söyleyip İsmail Kartal'ın müjdesini veren Erol yayında. Mourinho adamsan defolup gidersin. Herkes bu gece ivedilikle Mourinho'nun istifasını istesin. İstemeyen Fenerbahçe'nin iyiliğini istemiyordur. Fenerbahçe Benfica'ya mağlup olursa İsmail Kartal için kemerleri bağlayın dedi ve yayıncı Rıdvan Aksu ise aynı hocanın gelebileceğinden bahsederek yayında. Fenerbahçe Benfica'ya elenirse Ali Koç seçim öncesi Mourinho'yu kovar, İsmail Kartal'ı getirir sözlerini sarf ederken, futbol adamı Serkan Akkoyun da Fenerbahçe'yi yönetenlerin savaşa girdiğini, bu ilişkinin artık sağlıklı olmayacağını belirterek X hesabından Mourinho yönetimle bir savaşa girmiş. Mourinho üzerindeki tüm eleştiriyi istediği takım kuramayan Ali Koç'a yönlendiriyor. Açık mesajı da belli. Seni başkan seçtiren benim, şimdi de istesem ben götürürüm. Böylesine önemli bir karşılaşmadan önce bunların konuşulmasını isteyen Mourinho ve buna engel olamayan yönetim arasında sağlıklı bir ilişki yürümez paylaşımını yaptı ve yorumcu Yusuf Kenan Çalık ise Ekol TV ekranlarında yönetimin hep vaat vermesinden, aklında Devler Ligi olmadığından bahsederek yayında. Her sene öyle bir kadro kuracağız ki denilip patinaj çekiliyor. Şampiyonlar Ligi'ne kalınırsa 2 yıldız alınacakmış. Bıkmadınız mı bu haberleri yapmaktan? Yönetim ve Mourinho'nun Şampiyonlar Ligi'ni düşündüğünü düşünmüyorum ifadelerini kullanırken, bir diğer yorumcu Mehmet Demirkol da Sokrates Dergi YouTube kanalında yönetimi ağır eleştirip hocanın gönderilmesi gerektiğini bahsederek yayında. Normal yönetilen bir süreçte Fenerbahçe ve Mourinho ilişkisinin bu gece bitmesi gerekir. Bizzat teknik direktör yönetiminin bir planının olmadığını söylüyor. Başka hiçbir işte bu kadar zehir zemberek açıklamalar yapan biriyle ertesi gün yola devam edemezsiniz derken, anlaşılan bitti denilen iki yerlinin hala bitirilememesi hakkında ise Demirkol, Kerem Aktürkoğlu, Uğurcan konuları nasıl bu noktaya gelir kardeşim? Oyuncular gelmeyi kabul etmiş. Bu işler bir anda olur ve biter. Sen süreçleri uzatarak oyuncuları da zor durumda bırakıyorsun yorumlarında bulundu.
Son olarak Suudi Arabistan takımlarından Neom FC'ye transferi gündemde olan Barış Alper Yılmaz, Kayserispor maçının kadrosuna dahil edilmemiş ve Galatasaray'da tartışmalara neden olmuştu. Tüm bu yaşananlar gündemdeki sıcaklığını korurken ünlü spor yorumcusu Emre Bol'dan da çok konuşulacak bir çıkış geldi. Ekol Sports YouTube kanalına konuşup Barış Alper krizine değinen ve kendisine de o paralar verilse durmayıp gideceğini belirten Bol yayında. Galatasaray Barış Alper transferinde tok satıcı. 40 milyon euroya sattın. Ertesi gün gittin Donnarumma veya o ayarda bir kaleci aldın. Kimse ses çıkarmaz. Bir futbolcu ederini bulursa satacaksın. Senelik garanti 15 milyon euro maaştan söz ediliyor. Az para değil. Bana o parayı verseler bir dakika bile durmam. 24 senede kazanacağı parayı 4 senede kazanacak derken oyuncunun ailesinin ve kendisinin de Fenerbahçeli olduğunu iddia eden Bol devamında. Kimse bana Barış Alper Yılmaz'ın Galatasaraylı olduğuna inandıramaz. Kendisi Fenerbahçeli. Hatta babası ve dedesi de Fenerbahçeli. 1-2 sene sonra Türkiye'den Fenerbahçe'ye dönerse şaşırmam. Belki Arap Ligi'ne gider, yetenekleri körelir ama o parayla bırak da yeteneğin azalsın ya. Ne olacak? Bence bu iş bitti. Gidecek ama idmana katılmaması ve siyah ekran paylaşımı vesaire doğru değil. Teklif sezon başında gelmişti. Ona rağmen zorlaya zorlaya ilk iki maça çıkmıştı şeklinde konuştu.